Evet arkadaşlar, yayınımıza girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu direkt başlatalım. Bu oyun Instagram'a paylaşımı yapacağım. Başlıklığımız bu. Biraz üşütmüşüm ama kusura bakmayın arkadaşlar. Beni izleyiciler biliyorlar. Şimdi biraz bir PUBG Mobile oynayalım. Ben bu PUBG Mobile'yi arkadaşlar.
Good luck, mates.
Şunu kapatayım. Bu oyun harika oyun. Birazdan başlıyoruz. Yeni mod geldi arkadaşlar. Harika bir oyun. Şimdi birazdan başlayacağız. Arkadaşımız burada, buradalar. Şimdi direkt yavaş yavaş oyunumuza başlıyoruz. Şimdi en güzel yere buldum mu oraya ben şu an da olmadı. Ben şu an güzel yerlere gidip ve 60 çok güzel.